Hayırlı sabahlar. Türkiye'nin tartışamadığı, tartışması gerektiği halde müzakere edemediği birçok konu var. Bunlardan birisi de dış politikadaki gelişmeler. İç siyasetteki otoriterleşme ve demokrasi kriterlerinden uzaklaşma dış politikada da sorunları beraberinde getiriyor ve bunlar da tartışılamıyor, konuşulamıyor. Hatırlayalım, daha evvel gene bu iktidar döneminde komşularla sıfır sorun parolasıyla bir açılım siyaseti başlatılmıştı. Suriye ile vizeleri kaldırmıştık. Neredeyse ortak kabine toplantıları yapar hale gelmiştik. Gidiş gelişler son derece rahatlamıştı. Ticaret çok gelişmişti vesaire. Sonra ne hale geldiğimiz meydanda. Bunun yanında Ermenistan'la açılım denemeleri yapıldı. Onların da arkası gelmedi vesaire. Komşularla sıfır sorun derken ki iyi bir politikaydı o ve Türkiye'ye de komşularına da kazandıracak bir politikaydı. Ama şu anda geldiğimiz nokta yedi düvelle savaş. Yani Cumhurbaşkanı başta olmak üzere ilgililerin ağzından düşmeyen bir söz. Peki böyle bir e, duruma gelmemiz iyi mi? Yani bunun cevabını e, evvela diplomatlar vermesi lazım. Onlardan da öte milletin vermesi lazım. Sürekli gerilim, sürekli bir e, herkesle kavgalı görüntü e, Türkiye'ye ne getiriyor, ne götürüyor? E, Efendim işte bunun sorumlusu biz değiliz. Acaba öyle mi? Bunların da tartışılması, konuşulması lazım. Daha evvel çok iyi ilişkiler içinde olduğumuz ülkeler niye Türkiye'ye bir anda böyle bir tavır içerisine girdiler, eğer iddia edildiği gibi ise? Bunların da konuşulması lazım. Şimdi geçen hafta Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'nda bu dış politika meseleleri konuşulmuş ve orada o toplantıdan sonra yapılan açıklamada deniyor ki <clears throat> iki bin iki sonrasında Afrika'dan Güney Amerika'ya kadar geçmişte ilişkilerin zayıf tutulduğu tüm coğrafyalara yönelik açılımlar gerçekleştirildi. Ve son dört yılda yaşananlar Türk dış politikası açısından ayrı bir anlam ifade ediyor. Özellikle son dört yılda ilk defa Türkiye'nin kendi önceliklerine, ihtiyaçlarına, planlamalarına göre bir dış politika izlenmeye başladığı vurgulandı. Şimdi Burada A K P iktidarıyla birlikte sanki dış politikada rayına oturmuş. Ama biraz evvel bahsettiğim gibi bu dalgalanmaları ne diyeceğiz o zaman? Sıfır sorun politikası ne oldu? Niye ondan hiç bahsedilmez hale geldi? Artı işte öncesinde hiç gidilmeyen yerlerden bahsediyor. Güney Amerika vesaire. Halbuki bunlar da doğru değil. Şimdi mesela kendimden bir örnek vereyim. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Yeni Asya'yı temsilen rahmetli dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in Güney Amerika gezisine katılanlardan biriyim. Arjantin, Brezilya ve Şili. Nisan ayında, bin dokuz yüz doksan beş Nisan ayında e, gitmiş idik. Ve Demirel döneminde yapılan birçok dış gezi oldu. Onlardan kırk birine iştirak etme imkanımız oldu. Ve bunları hatta kitaplaştırdık. Demirel'le Dünya Turu diye. Şimdi burada hangi ülkelere gittik? Ee, işte Kanarya Adaları'ndan başladık. O Arjantin gezisi, Güney Amerika gezisi, Arjantin, Brezilya, Şili, Amerika, Çin, Hong Kong, İtalya, Filipinler, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Almanya, Fransa, İspanya, Endonezya, Polonya, Avusturya, Macaristan, Romanya, Hırvatistan, Slovek, Slo- Slovenya, Arnavutluk, Makedonya, Mısır, Letonya, Estonya, Ukrayna, Kırım, Moldova, Gürcistan, Filistin, İsrail, Litvanya, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Cezayir, Tunus ve Kuzey Kıbrıs. Şimdi burada şu anda problemli ve gergin hale geldiğimiz ülkeler de var ama o zaman ilişkilerimiz iyiymiş. Hatta şunu da söyleyeyim. <clears throat> Şimdi biz o zaman e, İsrail ve Filistin'e gittik. Kudüs'e gittik. Kudüs'te Mescid-i Aksa'da namaz kıldık. Cumhurbaşkanı, Diyanet İşleri Başkanı, heyet mensuplarıyla birlikte. Gazze'ye gittik. Ve hem İsrail'le ilişkilerimiz yani bir şekilde devam ediyordu, diyalog kurabiliyorduk. Hem de Filistin konusunda e, Filistin'i ayağa kaldıracak ekonomik bir takım projeler ilk defa o zaman gündeme geldi o gezi esnasında. Ve bunu bahsettiğimiz zaman şunu da hatırlayalım. One Minute olayı, o zaman başbakandı, şimdiki Cumhurbaşkanı. Çok tabii konuşuldu vesaire. Ondan sonra söylenen şey neydi? İşte gideceğiz Mescid-i Aksa'da namaz kılacağız Gazze'de. Ve Gazze'ye gideceğiz. Adeta Gazze'yi fethedeceğiz.
Bunların söylendiği tarihten yıllar önce halbuki e, biz gene bir Türk heyetiyle, Cumhur, o zamanki Cumhurbaşkanı'nın baş, başında olduğu bir Türk heyetiyle Gazze'ye de gittik, Kudüs'e de gittik, Filistin'e de gittik, Mescid-i Aksa'ya da gittik, namazda kıldık. Şimdi bu işler sloganla yürümüyor. Yani bir tarafta yapılan şeyler var, yaşananlar var ve bunların kayda geçmiş örnekleri var. Şimdi siz tüm bunları yok sayarak efendim işte iki bin ikiye kadar gidilme, gidilmeyen yerlere gittik. Bunlar işte böyle içi boş, temelsiz, tek taraflı propagandalar olmaktan öteye gitmez. Ve işi bilenler bunu hiçbir şekilde ciddiye almaz. Onun için bunların anlatılması, ifade edilmesi, hatırlatılması lazım ki bu konularda da tek taraflı propagandalarla yanlış bir takım algılar oluşmasına fırsat verilmesin, imkan verilmesin. Sonra özellikle dört yıl için Türkiye'nin önceliklerini işte vesaire ihtiyaçlarını öne çeken bir dış politika uygulanmaya başlanmış. Burada denilmek isteniyor ki yani A K P iktidarının önceki dönemlerini de siz saymayın. O sıfır sorun vesaire onları da silin bir kalemde. Bu tek adam rejimine geçildikten sonraki uygulamaları esas alın. Peki onların Türkiye'ye getirdiği yer nedir? Türkiye'ye getirdiği yer herkesle kavgalı bir Türkiye. Şimdi bunun hakikaten çok iyi sorgulanması ve tartışılması lazım. Ya bununla ilgili tabii bu e, neden bu hale geldiğimizin tek tek ülke ülke e, masaya yatırılarak enine boyuna tahlil edilmesi lazım. Bunun bizden kaynaklanan sebepleri nelerdir? E, dışarıdan kaynaklanan sebepleri nelerdir? Bunların da tek tek masaya yatırılıp konuşulması lazım, tartışılması lazım. Dış politika, özellikle dış politika devletler açısından bir devamlılık söz konusu olduğu bir alandır. Öncesini yok sayarak, hepsini sıfırlayarak adeta yeni baştan biz yeni bir start verdik, yeni bir dış politika belirledik filan gibi söylemlerin hiçbir gerçekte karşılığı yoktur. Ve bütün o yapılanları yok saymak, siz yok sayabilirsiniz ama yaşananlar ortada. Devlet kayıtlarında bunlar mevcut, arşivlerde mevcut. İkili ilişkilerde, çoklu ilişkilerde bunun bir sürü belgeleri mevcut. Onun için söylediğiniz şeyler sadece kendinizi ve taraftarlarınızı inandırır belki ama e, bu işin derununa, gerçeklerine vakıf olan insanları ikna etmesi mümkün değil. Ve bununla ilgili tabii çok söylenecek çok şeyler var. Rahmetli Demirel döneminde mesela onun hassasiyetle durduğu ve takipçisi olduğu Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı vardı. EKO, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı vardı. Türk Birliği, Türk zirveleri vardı.
Bazı ülkelerle e, periyodik düzenli görüşmeler vardı. Bunların hiçbiri şu anda yok. Ve şu anda bunların yerine e, Ahmet Davutoğlu'nun ifadesiyle Cumhurbaşkanı'nın haleti ruhiyesine göre değişen e, ve bir istikrar arz etmeyen değişken politikalar var. Velhasıl bunların hakikaten e, enine boyuna tartışılabilmesi lazım. Bunun için de tabii ki yine demokratik bir ortama ihtiyacımız var. Demokrasi daraldıkça bu tarz yanlışlar da çoğalıyor. Bu yanlışların ülkemize, milletimize ödettiği faturalar ağırlaşıyor. Bundan çıkabilmenin yolu gerek iç politikada, gerek dış politikada karşı karşıya olduğumuz ve giderek büyüyen ve maliyeti de kabaran bu yanlışları sorgulayabilmek için yine demokrasimizi düze çıkarmamız lazım. Neresinden bakarsak bakalım velhasıl demokrasi, demokrasi, demokrasi diyoruz ve demokrasiden uzaklaştığımız, ciddi anlamda demokrasinin daralmalar yaşadığı bu durumdan artık çıkabilmek için e, demokrasiye inanan, farklı dünya görüşlerine sahip olabilir insanlar ama demokrasi ve hukuk, adalet ortak paydasında buluşan, düşünce ve ifade özgürlüğünün herkes için geçerli olması gerektiğine inanan herkesin bir e, zaman geçirmeden dayanışma içerisine girerek Türkiye'yi bu içine sürüklendiği durumdan çıkarmak için bir seferberlik başlatması lazım. Bunu defaatle söylüyoruz, yine söylemeye devam edeceğiz. Türkiye ancak gerçek anlamda bir demokrasiye dönebildiği takdirde gerek içeride gerek dışarıda karşı karşıya olduğu bu sorunları aşabilmenin yolunu açmış olur. Evet, bugün de bunları ifade etmiş olduk. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.